Merhabalar, ben fizyoterapist Gökhan Koşar. Bugün sizlere çocuklarda normal motor gelişim ve yürüme hakkında bilgiler vereceğim. Öncelikle biz normal motor gelişimi dört ana başlıkta inceliyoruz. İnce motor, kaba motor, dil gelişimi ve sosyal gelişim olarak bunları sınıflandırabiliriz. Ee, yürüme becerisi gibi daha geniş kas gruplarının aktivitesini içeren becerilere kaba motor olarak tanımlayabiliriz. Ee, kaba motor gelişiminde de belli başlı referans noktalarımız var. Ee, Bunlardan kısaca bahsetmek gerekirse iki ay civarında, iki üç ay civarında baş kontrolü, altı ay civarında sağa sola dönme aktiviteleri, destekli oturmalar ve destekli oturmasını kazanmış bir çocuğun yedi aydan sonra, yedi sekiz aydan sonra artık bir yerden bir yere sürünme, emeklemesinin başlaması, on iki ay civarında e, ayakta durma ve on beş ay civarında yürüme aktivitelerini tamamlamasını bekleriz. Bunlar tabii ki de e, referans değerler. Çocuğunuz bunlardan erken veya geç yürüyebilir veya bu becerileri daha en, önce veya sonra kazanabilir. Peki çocuğum on beş aylık, on sekiz aylık yürümüyor, endişelenmeli miyim? Öncelikle bunun altında yatan sebeplerin incelenmesi gerekiyor. Örneğin çocuğunuza karşı aşırı korumacı bir yaklaşım içerisindeyseniz, çocuğunuz aşırı kiloluysa veya yanlış yürüteç kullanımı e, mevcutsa bunlar çocuğun e, geç yürümesine özellikle sebep olabilmektedir. E, burada yürüteç kullanımı hakkında bir parantez açmak istiyorum. Özellikle örümcek gibi çocuğun e, kalçasına ve omurgasına yanlış yükler bindiren e, yürüteçler çocuk için faydalı olarak kullanmamıza rağmen çocuğa zarar verebilmektedir. E, ayrıyeten hiç istemediğimiz parmak ucu yürüyüşünü de agreve edebilmektedir. E, onun için biz bu tür yürüteçleri genellikle önermiyoruz. E, Amerikan Pediatri Akademisi'ne göre çocuğunuz on sekiz aylık ve herhangi bir şekilde yürümüyor, bu şekilde e, bir girişimde bulunmuyor ise uzman bir hekime veya uzman bir fizyoterapiste başvurmanız önermektedir.